Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Yakup. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kulübümü tekrardan tanıtmak istiyorum. Şu an kulübüm 77 kişiyiz. Koskocaman bir aile olduk. 874.973 kupadayız. Hedefimiz yerel. Gördüğünüz gibi günde en az zaten 10-15 kişi falan online oluyor. Şöyle yukarıdan aşağı arkadaşlarımızı zaten gösterelim. Arkadaşlar gelmek isteyen tüm arkadaşlarımızı beklerim. Saygısızlık yapan arkadaşlarımız oluyor. Onları mecburen atmak zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar lütfen saygılı ve kalıcı insanlar gelsin. Kulüp kulüp dolaşan insanları ben şahsen istemiyorum. Benle beraber devam edecek, birlikte büyüyebileceğimiz bir insanlara ihtiyacımız var. Hepinizi kulübüme bekliyorum arkadaşlar. Yakup Kurtul diye yazdığınız zaman direkt çıkar zaten. Oyun için arkadaş da ekleyebilirsiniz. Yakında turnuvalarımız, YouTube'dan canlı yayınımızda vereceğimiz hediyelerim de olacak. Bunları kaçırmamak için arkadaşlar kanalıma abone olup videolara like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Yapbeyako'nun 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 7. serimizin ilk görevi Metin Uslu olması lazım sanırım. Valla bu garip bir şekilde bu arkadaşın yorumları da görevleri de program tarafından seçiliyor. Dynamike ile ilk ulti dolduramazsan 4 mega kutu aç demiş arkadaşımız. Şöyle şurada Mortis var. O Mortis'i gördüm. Mortis sıkıntı kanka. Vur ona, vur ona, aynen öyle. Şu kaçış yönüne. Tamam, şu tarafa doğru atacağım. Gel kankam, şuraya atayım bir de. Tamam, bizim adam kesti galiba değil mi? Tamam, güzel bir şekilde bizim Darli Reis kesti. Şurada bir kişi gördüm sanki. Aynen doğru görmüşüm. Darli, Barley var. Barley gel kankam. Şurada bir yerde olması lazım Tara kardeşimizin. O burada da Carl. Oğlum siz nereden çıktınız ya? Adam ultiyi de attı. Şöyle bana doğru geliş yöne doğru atacağım şunu. Tamam, ilk ultimizi doldurduk. Geriye kaldı şimdi ikinci ulti. Onların yukarıda olduğunu biliyorum. Ultiyi oraya atacağım. En azından onlar oradan bir çıksın. Yani boş gibi orada durup durup duruyorlar. Kankam gel be, ulti doldu. Tara öldürme Tara. Tara Allah'tan doğdum. Gitme bak gitme. Adamın 10 yükü var, senin 2 yükün var. Gitme, boş ver. Bırak kapışsın onlar. Ölecek zaten, bu Allah'ın emri zaten. Bak Barley'i rahat kesersin bak. Ultin varsa Barley'e git hemen tık anında kesersin onu. Kanka öyle durma yani. Öyle durduğun zaman yani adam sana zaten atacak yani onu. İnternet kasma bak. Bir kere daha vursam ikinci ultiyi de olacağım, internet kastı. Ya böyle bir şans olamaz ya. Yemin ederim bak, böyle bir şans olamaz. Tam adamlara vuracağım. İkinci ultiyi dolduracağım. Kalkıyor birdenbire internet gidiyor. Çok garip ya. Ultiyi de attım. Ne yapacaksın şimdi? 4 saniye kaldı. 3, 2, 1. Aa doğdum. Vallahi doğdum. Kankam gelin bir ulti, tamam çok güzel. İkinci ultimizi de doldurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya zor oldu. Abi adamların hiç yükü yokmuş ya. Hiç yük olmadan garip bir şekilde ikinci oldular. Neyse artı bir kupamızı aldık. Görevimizi de yaptık. Hemen hızlıca ikinci görevimize geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci görevimiz Fabs BS isimli bir takipçimizden. Darly ile 3 ulti dolduramazsan bana 4 mega kutu açar mısın demiş. Onun kendi hesabında dolduramazsak açarız, sıkıntı yok. Şöyle bir hemen ilk ultimiz zaten doldu dolacak. Hemen şurada Rico kardeşimize şöyle bir hareketler yapalım. Tamam, ilk ultimizi doldurduk. Şimdi ilk ultiyi adamlara mı atsam yoksa boşa mı sallasam? Neyse şu tarafa şöyle ben bir gideceğim. Artistik olsun. İlk ultimizi başarıyla tamamladık. Gel kankam keseriz onu. Gel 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 gel. Hemen şöyle şunu atacağım. Tamam. Hiç zorlamayalım diye. Bu çok saçma oynadı. İkinci ultimizi de gördüğünüz üzere zaten doldurduk. Şöyle şu kardeşimin yanına gidebilir miyim? Merhaba kardeşim dememe daha gerek kalmadı. Arkadaş gitti, adamın arkadaşı doğdu. Böyle bir şans olamaz ya. Yemin ederim böyle bir şans olamaz. Son ultiyi de doldurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görevi de başarıyla tamamladık. Yani millette Darly'nin ultisini aşırı derece seviyorlar. Şöyle şuraya gideceğim ben. Abi öncelikle selam arkadaşlar. Tamam, çok güzel, bunlar da öldü. 6 yüke ulaştık. Zaten 3. Ultiyi tamamlamıştık. Diğer ultiler de benden size gelsin arkadaşlar. Ve Fabs BS isimli kardeşimize. Kankam nereye gidiyorsun kankam kankam. Çok güzel. Bu adamı da kestik. 3 takım kaldı. 4. mü 5. mi sayamadım. Aynen 5. olması lazım bu. 5 ulti doldurduk. Bakalım bu maçta bir rekor mu geliyor yoksa? Aşağıda onları gördüm. Şöyle bir tur aşağı gideceğim. Şöyle Rico merhaba kardeşim benim. Sen de öl bakalım. Tamam, çok güzel. Geriye kaldı Bull kardeşimiz. Ultiyle çok güzel bir şekilde kaçtı. Ama nereye kaçtı? Kanka sen soldan git, ben sağdan gideceğim. Git sen soldan, git sen soldan, ben sağdan gideceğim. Git soldan git. Tamam, öldü. Çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Diğer takımı hiçbir şekilde daha ben göremedim. Nerede oldukları hakkında hiçbir bilgim yokken buradalarmış. Darly sen ölmemiş miydin kardeşim benim ya? Reis nasıl ulti attım be? Tamamdır. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Fab BS isimli takipçime çok ama çok teşekkür ederim. Siz de bu tarz yorumlar atıp program çok rahat bir şekilde sizi seçip sizin de görevinizi yapabilirim. Hemen 3. görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, 3. görevimiz Hasan Melih Kaz Ağaç isimli takipçinden gelmiş. Abi Tik ile 2 kere ulti dolduramazsan hesabıma Brawl Pass alır mısın demiş. Dolduramazsak hediyen senindir kardeşim. Ama bana görevci yakoderler, bilgin olsun. Şöyle hemen sağlı sollu şu arkadaşlarımızı atacağım. Şöyle hemen şunu Pem'in geldiği yöne doğru. Kankam ölür müsün? Ölmedin. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Kankam sen vurmaya aynı şekilde devam et. Ben şöyle senin kaçış yönüne doğru şöyle şuralara vurayım. Öldün galiba. Abi gene ölmedi garip bir şekilde. Gene bir ilk ultimizi dolduracağız galiba. Bu görevi de yapacağım gibime geliyor. Ama tabii ki de Tik abi çok sıkıntılı bir karakter. Bazen vuruyor vurmuyor. Ultiyi ne tarafa doğru sallasam? Abi şu tarafa doğru atmayı bir düşünüyorum. Arkadaş gitsin şunları peşlesin bakalım. Siz bir ölür müsünüz güzel kardeşlerim? Sen de Rosa da öldü galiba. Arkadaşlar görevi şu an başarıyla tamamladık.
Yani bir sıkıntı olmadı. Kankam yani sen bana yetişir misin? Orası çok meçhul ama hani böyle yapa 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 seni çok rahat bir şekilde keserim. Bilgin olsun. Şöyle gel yanıma, gel yamacıma, gel aşağı kaçacaksın. Başka kaçacak bir yerin yok çünkü. Gel kankam yamacıma. Bizim diğer takım arkadaşı ortalıklarda yok ya. Bizim bak abi ben Poco'yla savaşıyorum burada. Bu nereye gitti? Ana burada adam varmış. Ana vallahi da öldü. Haha. Vallahi Barley oraya pusmuş, hiç görmedim bile. Şurada Nani ile Rosa var. Şunlara bir tur şöyle vuracağım. Vura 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 kaçacağım da abi şu an sıkıştım. Hem de baya kötü sıkıştım hem de. Hani hem Rosa abi baksana köpek gibi vallahi beni peşiyorlar. Ya bizim Sprout da gitmiş yukarıda Bibi ile uğraşıyor. Benle oynasa sıkıntısız birinci olacağız yani. Ama yok yani. Ben orada kaç kişiyi erittim. Poco'yu, Moko'yu, Barley'i oraya pusmuştu. Barley'i yok ettim. Ama işte böyle oynayan adamlar olunca abi büyük sıkıntı. Şöyle şu Rosa'yla şeyi eritmemiz lazım. Abi sen şuraya geçtin, seni gördüm. Abi internet mi kasıyor, şeyde mi sıkıntı var valla anlamıyorum ya. Kankam ölür müsün? Sana şöyle ultimi de attım. Tamam çok güzel, onu kestik. Al kanka sen onları al, Rosa'yı çok rahat bir şekilde keseriz. Gel gel bak, ikimiz uzak karakteriz, o yakın karakter. O mecbur bizim yanımıza gelmesi lazım. Mecbur bizim yanımıza gelmesi lazım. Abi adam ölmüyor. Adam hiçbir şekilde ölmüyor. İlk bana mı geleceksin? Tamam gel, sıkıntı yok. Ben sana şöyle canını yiyeyim. Sprout gerisi sende be kardeşim. Onu daha oraya kadar soktum ama adamın arkadaşı doğdu Nani. İlk Rosa'yı kesmen lazım. Kanka ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar bu yorum için Hasan kardeşimle çok ama çok teşekkür ederim. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Hemen hızlıca son ve dördüncü görevimize geçelim. Bakalım dördüncü görevimiz nasıl bir görev ve hangi karakterle? Evet arkadaşlar, dördüncü ve son görevimiz Berkcan Çiçek isimli takipçimden gelmiş. Abi Emz ile iki kere ulti dolduramazsan bana Brawl Pass alır mısın demiş. Abi sizdeki bir Brawl Pass aşkını ben anlamıyorum ya. Cidden o kadar yani güzelse ben de kendime de alayım diyeceğim de ne gerek var yani. Gerek yok bence. Hani ben kendime alacağıma yani yapamadığım bir görevde takipçimi almayı şahsen tercih ederim. Şurada Shelly ile Rosa var. Bunlar da saçma sapan bir şekilde kapışıyor. Ben şu tarafa bir tur vuracağım. Belki değer. Abi hiç kimseye değdiremedim. Daha sıfır ulti. Çok aha burada Jesse vardı. Ben Jesse'yi unuttum ya. Tamam yapacak bir şey yok. Gene yarıya kadar ultiyi doldurduk. Diğerine çarpmadı. Arkadaki Barley'e çarpsaydı rahat bir şekilde onu kesecektik. Kanka sen kestin mi onu? Helal olsun. Çok güzel. Şurada Barley kardeşimiz. Şunları alıp çıkacağız kardeşim. Yapacak bir şey yok. Uğraştırma beni. Gel kankam gel gel gel. Sen öldün ya. Sen artık daha kaçmanın hiçbir manası yok. Abi sen nerede nasıl öldün? Yani seni kim nasıl öldürdü? Çok saçma bir şekilde öldü. En azından bir 4 saniye kalsın. 4 saniye sonra o sağ tarafa giriş yapacağım ki yapıtını da zaten gördüğünüz üzere ama bir kere bile değmedi. Garip bir şekilde bir kere bile mi değmez? Yani ya internette gene bir sıkıntı var ya da benim telefon gene coşmaya başladı. Barley kardeşim gel kankam böyle. Sana şöyle bir ulti daha. Abi bunun şeyini yapmamak lazım. Tamam bir ultiyi doldurduk.
Sıkıntısız şekilde, yani biraz sıkıntıya girdik ama şu şeyi kessem, ayıyı bir kessem Nita'yı güzel olacaktı. Arkadaşımız ölmedi gitti, onun da arkadaşı doğdu. Tamam, yapacak bir şey yok. En azından şöyle bir ulti doldurmam lazım. Gel kankam, sen öldün galiba. Aynen öyle. Sen de öldün bul. Zorlama kardeşim. Adam son anda ulti attı ve kaçtı. Poco geliyor. Şu an ultimin dolmasına çok az kaldı. 3 takım var. Bir takım yukarıda, şurada olma şansı var mı? Yok. Şöyle tek hesap, çift hesaplaşmaya kaldık. Hani orada niye bekliyorsun ki onu anlamadım ben. Gel kankam gel. İkinci ultimi de başarılı bir şekilde doldurdum arkadaşlar. Şöyle şunu atacağım. İlk Poco'yu kesmem lazım. Şöyle Bull Reis'i de şöyle kesmem lazım. Vur kanka ona vur. Adam ulti attı. Allah şansımıza vallahi ultisi olmuş ha. Yani Bull karakterinin üstüne girme kadar saçma bir şey ben görmedim. Arkadaşımda diyeceğim bir kelime yok. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ederim. Diğer videomuz tahminen ya Emz ile gelecek veya da takipçilerimle oynadığım videosu gelecek. Bu videoya like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya eğer ki 100 like gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepiniz cansınız. Kendinize iyi bakın.